Bugün Scary Teacher oyununu oynayacağız. Bakalım bu oyun nasıl bir oyun. Sol üstte ayarlar kısmımız var. Oyun İngilizce. Oyunu baştan başlamak, kullanım şartları gibi şeyler yazıyor. Onun altında oyuncu karakteriniz ya Nick olacaksınız ya Tani. E, Tani kız, Nick erkek. Insert win, e, video izleyip çarkı çevirebiliriz. Ya da e, e, günlük bir tane bedava oluyor. Bedavayla çevirebiliriz. E, başka önemli olanlardan günlük ödüllerimiz. Şöyle göstereyim. Ben üç gündür oynadığım için üç tane var. yüz yetmiş liramız sağ üstte gözüküyor zaten. yüz yetmiş liramız var. Bir tane de bölüm tamamlamışım. Sol üstte de enerjimiz duruyor. Career Mode Play Now bölümüne basınca önümüze bunlar geliyor. Bir turu seçiyoruz. Bu arada şunu söyleyeyim. Üst taraf Objective'de ee, bize İngilizce bir yönerge veriyor. Bu yönergeyi yaparak e, ne yapacağımızı söylüyor. Okuyarak. Bu bizim öğretmenimiz. Öğretmenimizin yüz odalı kocaman ama kocaman bir evi var. Tek başına yaşıyor. Sevgilisi var bir sonraki bölümlerde. Hayatı zehir etmeye çalışacağız ona. Çünkü öğretmen biraz e, kötü. Biz onun öğrencisiyiz. Adı da zaten korkunç öğretmen, bizi görürse mahveder. Şimdi bizim görevimiz fare kapanını bulup e, masanın üstüne koymak. Ben çok basit bir yöntem buldum bu oyuna. Sol üstten de öğretmenin hareketlerini görebiliyoruz. Zıplamak, sağ tarafa şimdi bakıyoruz. Bir şeyi açmak, kapamak için, yerden bir şey almak için, zıplamak için, yere oturmak için, kalkmak için tuşlarımız bulunmakta. Aldım. Kapattım. Uyanma sakın öğretmen. Uyu güzelce. Kaç kaç kaç. Zili çaldım. Evin içine girdim.
Today's the day I make the front cover of the paper.
Aha, kanacak şimdi.
I mean, who else could it be?
Ah! My hand! My hand!
Evet, parmağım acıdı, parmağım acıdı diyor.
Oh, it hurts so bad!
Şişti eli. Çok iyi oldu. Oh, canıma değsin. Ve bu bölüm de tamamlandı. Size bir daha oynayayım çünkü bazı yerleri de göstermek istiyorum. Evinde odalar. Kaybedeceğim kesin. Bilerek de yapacağım bunu. Yüzde yüz oldu. Sağ taraftan oynaya basıyoruz. Altta bulunanlardan e, istediğinizi, paranız varsa alabilirsiniz. Öğretmen, öğretmen görecek mi acaba bizi? İşte gördü. Bilerek yaptım bunu. Böyle çıldırıyor.
I will and skin you alive!
Böyle gırtlaklıyor. Bunu da görmeniz için yaptım. Bizi yakaladı. Ben hayatta böyle bir şey yapmam normalde. Nasıl öldürdüğümde altta Recommended bölümünden de istediğinizi alabilirsiniz. Enerji içeceği, e, çekiç, kapan. Ben bununla bunu alacağım.
Oh, what a pleasant day it is.
Pişt, pişt. Görmüyor bizi. Aman görmesin. Evet, bu bölümden de istediğiniz almanızı iste, almak istediğiniz şeyleri alabilirsiniz. Burada da güzel şeyler varmış aslında. Evet, sol tarafta böyle masa, çöpler gibi şeyler var. Böyle bir barınak, yani şey, e, eski malzemelerini koyduğu yerler var. Şunu alayım. Ayı kapanı. Böyle diğer bahçeye açılıyor bu. Sağ taraftan da gidebilirdik. Aslında şu anda içimden bir şey geliyor ama yapsak mı? Ayı kapanını olduğu odanın çıkışına koyalım. Mutfağa. Çok korkuyorum.
Koş Can koş.
Stay out of my house, you little brat!
Çirkin öğretmen. Keşke elimde bir şey olsaydı da kafasına atsaydım buradan.
Stay out of my house, you little brat!
Üst kata çıkacak şimdi.
Stay out of my house, you little brat!
Ayı kapanımı da o alana yerleştirdim gördüğünüz gibi. Geldi.
What are you doing in my house?
Gırtlaklı ya. Ayı kapanını oraya götürseydim keşke. Video izleyerek bunu düzeltebiliriz. Şu anda kaçtı bizden.
There goes that stupid bell again.
Öğretmen bu odaya gel. Aşağıya mı iniyor?
Buraya geliyor. Kapattım kapıyı, kaçıyorum ben. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Aha, diğer odanın kapısına geldi. Nerede bu ya? Aa, alt katta. Alt kata nasıl indi bu? Gizli geçidi var. Vay şeytan. Bana mı geleceksin sen? Ayı kapanı.
I will make sure you're...
Aa, ayı kapanını yemedi.
Stay out of my house, you little brat!
Yakalanayım arkadaşlar.
I will make sure you'll never bother me again!
Haha.
Stay out of my house, you little brat!
Korkunç.
I will punish you, you little rascal!
Haha. Korkak.
Haha.
Out of my house, you little brat!
Oh canıma değsin. Evet, değişik evler de var burada. Onları da göstereyim diyeceğim ama giremiyormuşuz. Evet, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Can Özyürek YouTube'da kalın.